Eymen, Duru ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bakayım? Eymen ne izliyorsun sen? Aa, Eymen pembe labubuyu izliyor ya. Eymen izleme sonra buraya gelmesin. Duru'ya bak, şu oyuncakları hep dağıtmış ya. Bu evin ne hali Duru böyle? Oyuncaklara bak, hepsini ortalığa atmış. Yaramaz Duru seni. Bak nasıl oynuyor ele ele. Ne güzel oynuyorsun sen öyle. <laughs> Aa, Duru labubu geldi Duru. Eymen labubuyu gördün mü? Aa, Eymen yanına geliyor. Aa, Eymen yanına geldi Eymen. Üstüne çıkıyor. Aa, labubu gelmiş bize. Eymen nasıl kovacağız biz bunu? Labubuyu nasıl kovacağız buradan? Aa, nasıl, nereye kayboldu bu ya? Aa, peteğin üstüne çıktı. Peteğin üstünde yürüyor bu. Gördün mü Eymen? Bakar mısın? Peteğin üstünde. İn aşağı in. Aa, bu nereye kayboldu? Büyüdü bu, kocaman oldu. Ne yapacağız biz şimdi? Bu bize saldırır Eymen.
Ne?
Saldırır bu bize. Bakar mısın?
Evet evet.
Kocaman. Aa, üstüme geliyor. Duru üstüne geldi Duru. Duru da kaçtı hemen. Eymen sana bakıyor Eymen. Sana bakıyor, saldıracak sanki sana. Gel saklanalım burada. Gel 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 gel. Gel saklan burada. Nasıl kovacağız onu şimdi? Pembe balonu mu atsak pembe labubuya? At bir bakalım, belki kaybolur. At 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 at. Getir burada at. Getir balonu buraya getir. Ay dur dur dur. Ay bu nereye gitti böyle? Kayboldu bu. Pembe balonu atınca kayboldu. Aa dur, arkamıza geçmiş. Dur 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 dur. Aa arkamızda bu. At bakalım, at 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 at. Eymen balonu atınca kayboldu bu, gördün mü? Artık yok burada, bakar mısın? Aa balonu attık, kayboldu bu labubu. Duru gördün mü sen? Senin gibi pembeydi. Eymen gördün mü? Pembe labubuyu açtım, pembe labubu geldi. Duru da pembe giymiş. Yoksa Duru sen mi çağırdın onu? Bence sen çağırmışsın onu. Çünkü ikiniz de pembeydiniz. Değil mi Eymen? Neyse ya, pembe balonu atınca kayboldu. Demek ki pembeyi görünce kayboluyor bu. Bakar mısın, pembe balonu attık kayboldu o da. Bilseydim ona ne yapardım biliyor musun? Şuradaki pembe toka var ya. Şu pembe tokayı bir de şu pembe bilekliği takardım. Kaybolurdu.
Duru istiyor. Dur Duru'nun elbisesiyle de uyumlu zaten. Dur Duru'ya takalım. Gel tak bakayım. Pembiş pembiş ol. Tak eline.
Onda ben.
Tokayı da mı takacaksın? Bakayım Duru. Aa Duru pembe pembe oldu. Bakayım bir sana, gel gel. Pembe balonu da tut, tam olsun bari. Eymen pembe balonu da ver. Eymen balonla oynuyor. Ver bakayım Duru'ya.
Yok.
Balonla mı oynuyorsun sen? Ama pembe o, o Duru'nun. Seninki nerede? Beyazı nerede?
Yok.
Aa, beyaz balonumuz kayboldu arkadaşlar. Nereden bulacağız biz şimdi onu? Pembesi tek burada. Hadi beyaz balonumuzu bulalım mı?
Aa.
Evet bulalım. Senin balonunu bulalım oğlum. O Duru'nun balonuydu.
Hı?
Hadi balonumuzu bulalım. Gel bakalım nerede? Gel hadi. Hadi gelin beyaz balonu bulalım. Hadi bakalım beyaz balon nerede? Eymen'in balonu nereye kayboldu? Bırak şunu şimdi. Hadi beyaz balonu bulalım. Hadi bakalım nerelerde bu beyaz balon ya? Kesin Duru kaybetti onu, değil mi Eymen?
Ben diyemedim.
Sen kaybetmedin mi? Duru diyor ben kaybetmedim. Kim kaybetti bu beyaz balonu ya? Şu koltuğun yanına baksana, bir orada mı acaba?
Ben. Yok.
Bakalım burada mı? Yok burada da. Şuralara baktın mı?
Görüntüsü değil.
Şuralarda yok mu? Aa buralarda. Sen mi aldın yoksa küçük Şirin'e? Şirine almış olabilir mi acaba?
Almadı, almadı.
Almadı mı?
Aa.
Duru almadı diyor. Nerede o zaman bu beyaz balon? Eymen ya nereye kayboldu bu? Şuralarda yok mu? Yok buralarda da.
Burada!
Aa. Nerede? Yok oğlum bak burada da yok. Bak.
Burada, burada.
Buralarda da yok. Buralarda da yok. Ama yastığın arkasına sığmaz ki zaten. Değil mi Eymen?
Evet.
Çünkü şişirilmiş balonu.
Bak burada çıkmıyor.
Sığmaz oraya. Aa. Nereye kayboldu bu balon ya? Eymen görüyor musun sen? Kapının arkasında da yok.
Orada.
Allah Allah. Nereden bulacağız biz şimdi?
Doktor.
Koltukların altında olabilir mi acaba? Ama yok, sığmaz oraya da. Eymen nereye kaybolmuş olabilir?
Bilmiyorum.
Dur biz buraya bakma. Aa buradaymış ya. Duru buradaymış. Duru da onunla oynasın. Al bakayım. Al balonu kızım.
Ben bunu şimdi nasıl döndüreceğim?
Dönüyor mu?
Yok. Ben.
Eymen futbol oynuyor balonla ya. Duru'ya bak. Duru da oynuyor balonla.
Ama yanlış yaptınız. Pembesi Duru'da, beyazı Eymen'de olması lazımdı.
Yok.
Duru sen şu oyuncakları neden getirdin kızım?
Ben,
Bebeklerini neden getirdin sen?
ben onda gitti.
Ha?
Onda.
Aa, bayılmış bu. Bu bebeğimiz bayılmış. <gasps> Bu da bayılmış ya. Bebeklerimiz bayılmış.
Onda bebek.
Ne yapacağız biz şimdi? Nasıl kaldıracağız onları?
Anne.
Uyandır bakalım onu, uyandır. Bayılmış o. Vur böyle yüzüne yüzüne böyle vur. Uyanır belki böyle böyle. <gasps> Uyan, uyan bebek uyan. Aa, neden vuruyorsunuz bana ya? Uyandım ben. Eymen bana kalp masajı yapıyor. Eymen yapma Eymen, kafam, kafam acıyor, yapma. Kafamı acıtıyorsun. Saçımı çekme, çekme saçımı. Hayır, saçımı çekiyor bu Eymen ya. Yaramaz Eymen seni. Bak bak. Aa, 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 bacaklarım ağrıdı ya. Bacaklarım hepsi birbirine değil. Aa, beni yerlere vuruyor ya. Eymen ben seni sevmeyeceğim artık. Sen benimle oynama, tamam mı? Ben seni sevmiyorum artık. Aa, bacaklarım ağrıdı. Yeter, bırak beni, sen beni çok acıtıyorsun. Aa, saçım koptu. Saçımı çekiyor bu çocuk ya. Saçımı kopardı bu. Aa, yerlere attı beni, kafam acıdı. Eymen neden vuruyorsun sen bana? Eymen yapma Eymen. Aa, başım acıdı ya. Öldüm mü ben yoksa? Aa, ölüyorum. Eymen ne yaptın? Öldürdün sen ya bu bebeği. Neden öyle yaptın bebeği? Ne yapacağız biz şimdi?
Bunu da yapacağım.
Hemen hastaneye kaldırmamız lazım. Çabuk çabuk hemen.
Bunu da yapacağım.
Hemen hastaneye götürmemiz lazım. Eymen yüz on ikiyi ara çabuk. Telefon nerede? Çabuk telefonu getir, yüz on ikiyi ara.
Ay, ana
Ambulansı. Ambulansı ara, ambulansı söyle. Ambulans bey.
Polisler bebeği yakala.
Polis, <laughs> polis seni yakalayacak. Ambulansı ara gelsin bari bebeği götürsün hastaneye.
Ambulanslar bebeği götür hastaneye.
Dur ben de şimdi polisi arayacağım, gelsin seni tutuklasın. <laughs> Ver telefonu, ver bana, polisi arayacağım şimdi ben.
Ay. Yok.
Eymen'e bak ya, ne yaptı öyle, bebeği yerden yere vurdu.
Polisler anneyi yakala.
Ben mi öldürdüm bebeği? Getir bana, getir, polisi arayacağım hemen.
Hayır.
Ver telefonu ver. Duru telefonu ver hemen. Arayacağım ben şimdi hemen, yüz on ikiyi arayacağım. Alo. Polis bey gelin hemen Eymen'i tutuklayın. Eymen bebeği aldı yerden yere vurdu ya, öldü bebek. Evet.
Eymen son kez bir şey diyor musun? Polis gelecek, seni tutuklayacak şimdi. <laughs> Diyorum. Aa, hala yerden yere vuruyor ya. Parçaladın sen o bebeği. Bak sesi de çıkmıyor artık, öldü kesin valla. Öldürdüm bebeği. Hayır yapma, ölüyorum ben. Eymen yaşıyor hala. Bırak onu, bırak bırak bırak. Hazır. Hazır yaşıyor, bırak onu. Getir getir getir. Ambulans gelecek şimdi, onu hastaneye kaldıracağız. Getir çabuk hadi. Şimdi ambulans geliyor. Dur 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 dur. Ambulans bey hadi gelin ya. Gelin. Bu bebeği götürün hastaneye. <gasps> Telefonla düşürdük yere ya. Bak şu yaramaz Eymen'e. Aa Eymen ambulans geldi. <laughs> Eymen korktu kaçtı hemen. Eymen ambulans geldi. Hemen git kapıyı aç, gelsin bebeği götürsün hadi.
Bakayım. Ben açmayacağım.
Niye, tutuklayacaklar mı seni? Seni gelip götürecekler. Polis de gelecek birazdan. Dur ambulans geldi, bebeği götürsün. Bebeği götür kapıya bırak. Hadi bebeği kapıya bırakalım götürsünler. Niye ha? Dur şimdi polis de gelecek.
Evini tatata.
Polis gelmedi ya. Bu polis neden gelmedi? Eymen polis de geldi Eymen.
Bakayım.
Yürü hadi yürü, seni bırakacağız. Polis seni götürsün tutuklasın hadi.
Anne bakayım.
Yürü yürü yürü. Hadi bakalım polis de geldi, yürü. Yürüyün hadi gidiyoruz. Bebeği de al yerden. Bebeği de al. Hadi kalkın. Hadi kalkın. Alın bebeği de alın. Hadi yürüyün. Yürüyün, Eymen'i polise vereceğiz. Yürü. Yürü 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 yürü.
Dur.
Ne ne unuttun? Ne unuttun? Ha, yürü hadi götürüyoruz, polise veriyoruz sizi. Kapıyı aç.